Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir CAD programının tanıtımını yapmak istiyorum. Güzel bir program. Programı adlandırmadan önce sadece tanıtımla kalmayacağız. Bu programın özelliklerini yine videolarımda sizle paylaşacağım. Ve daha sonra bu program üzerinde iki boyutlu ve üç boyutlu çizimlerimizi yine videolarımda sizlerle birlikte oluşturmaya çalışacağım. Programımız Autodesk firmasının üretmiş olduğu Fusion 360 yazılımı. Bu programı çok duymuşsunuzdur. Ama bu programın bir özelliği cloud, yani bulut özelliği taşıması. Bulut özelliğidir arkadaşlar. Autodesk Fusion 360 bulut üzerinde diğer kişilerle işbirliği kurulabilmesini sağlamasıyla öne çıkıyor. Fusion 360 entegre bir tasarım, mühendislik ve imalat platformu sunarak online bulut üzerinde ekibinizle birlikte çalışmanıza imkan sağlamakta. Yani evde olmak zorunda değilsiniz. Herhangi internete erişim olan bir cihazınızla farklı illerde, farklı yerlerde kişiler ortak projeler üretebiliyor. Bulut sisteminin bir nevi anlamı bu. Özellikle dünyada ve ülkemizde yaşanan pandemi süresince biliyorsunuz eğitimler online olmakta. CAD programlarında online olması sanırım birçok kullanıcı için cazip olacaktır. Özellikle ortak proje üreten insanlar için bu bulut sistemi son derece faydalı. Bulut sistemi tabii ki sistem üzerinden, yani online sistem üzerinden aynı anda birden çok insanın bir projeyi paylaşması, çalışması şeklinde düşünülebilir. Tabii ki bunun için programınızı bilgisayarınıza kurmanız yetmiyor. Bir de internetinizin olması lazım. Autodesk Fusion 360'da çalışırken mutlaka ya da sürekli internete bağlı olmanız lazım. İnternete bağlı olmadığınızda program zaten çalışmayacaktır. Evet, bu belki biraz da olsa eksi özelliği gibi gözükmekte. Ama ben inceledim. Gerçekten tasarım açısından gayet kullanışlı bir program. Peki Autodesk'in Fusion 360'ı nasıl kurabiliriz, nasıl indirebiliriz? Şimdi size bunu göstermek istiyorum.
Fusion 360'ın arkadaşlar öğrenci ve öğretmenler için ücretsiz bir yıllık kullanımı var. Tabii bunun için öncelikle üye olmanız lazım. İsterseniz şöyle ekrana bakaraktan bunu sizlerle birlikte bir deneyelim. Yani nasıl üye olunacak ve nasıl program indirilip kurulacak. Öncelikle ben Google'a Fusion 360 yazıp buradan Student diyorum. Öğrenci seçeneği. Arama motorunda Fusion 360 Autodesk Türkiye linki çıkıyor com.tr. Buradan da giriş yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi Autodesk ürünlerini eğitim amacıyla kullanın diyor. Öğrenci ve eğitmenler Autodesk ürün ve hizmetlerine bir yıl boyunca eğitim amaçlı erişim hakkına sahip olur ve uygun oldukları sürece yenileme yapılabilir. Yani en az bir yıllık bir süre bakımında kullanabiliyorsunuz ve o sürenizin bitiminde tekrar bu süre sanıyorum sıkıntısız biçimde uzatılabiliyor. Bu öğretmen ve öğrenci için bahsettim. Beni takip eden izleyicilerim arasında öğretmen ve öğrenci olmayan daha farklı biçimde bu programı kullanabilir ama benim bahsettiğim öğrenci ve öğretmen için. Şimdi eğitim amaçlı erişiminiz var mı diyor. Şu an oturum açmak için henüz bir kayıt yaptırmadık. Şimdi başlayın kısmına geldim. Buradan giriş yapın diyor. Daha önce giriş yapmışsanız, üye olmuşsanız buradaki e-posta adresinizi ve şifrenizi daha sonra kullanarak biraz önceki ana sayfaya ulaşıp istediğiniz bir Autodesk ürününü bilgisayarınıza indirip kurabiliyorsunuz ve bir yıl süresince de herhangi bir sıkıntı olmuyor. Biz Autodesk'te yeniyim, hesap oluştur kısmına bakalım. Autodesk uygun öğrencilere, eğitimcilere ve kurumlara ücretsiz yazılım sunmaktadır. Nitelikli eğitim kurumunda çalıştığınızı veya kayıtlı olduğunuzu gösteren belgeleri hazırlayın. Tabii öğrenciyseniz bulunduğunuz okul önemli veya bir üniversite farklı kurum da olabilir. Burada da üniversiteniz önemli. Önce buradan ülkeyi seçelim arkadaşlar. Ben T harfine basarak buradan Türkiye'yi seçiyorum. Eğitimdeki rolümüz baktığımız öğrenci, eğitimci, okul bina yöneticisi, tasarım yarışması, akıl hocası. Büyük projeler için de Autodesk size yazılımlarını yine bu çerçevede ücretsiz verebiliyor. Örneğin biz öğrenci olduğumuzu varsayalım. Şimdi kurumumuzla ilgili arkadaşlar, lise, ortaokul, üniversite, lise sonrası. Biz lise, ortaokul olarak kabul edebilirim.
Doğum tarihinizi şu an ben bunları tamamen rastgele yazıyorum. Örneğin 2001 doğumlu olun. Sonraki kısma geçelim. Burada ad soyad kullanabilirsiniz. Örneğin Osman Demir olsun öğrencimizin adı soyadı. E-postası da osmandemir@gmail.com olsun. Bunları tamamen şu an rastgele sallıyorum açıkçası. E-postanızı onaylayın demiş. Ben buraya kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Tabii Osman Demir çok klasik bir ad ve soyadı olduğu için bu daha önce kullanıyormuş. Şu araya girdim. Örneğin buraya da 45 yazdım. Görüldüğü gibi onaylandı. Şu araya da giriyorum arkadaşlar. 45 yazıyorum. Bu aşamaları tamamen örnek amaçlı yapıyorum. Parolanızda ben harflerden yazdım. Harf de girmenizi istiyor. Birkaç da harf yazdım. Autodesk kullanım şartlarını buradan kabul etmiş oluyorsunuz ve hesap oluştur diyorsunuz. Şimdi benim biraz önce sallamış olduğum maile Autodesk bir doğrulama kodu gönderdi. Bu maile siz tabii kendi mailinize gireceksiniz. Oraya gerçek mailinizi yazacaksınız. Mailinize girdiğinizde aktivasyonunuzu yapmış olacaksınız. Ve aktivasyonunuzu yaptığınızda şuradaki ilk kısma geldiğimizde arkadaşlar buradan oturum aç diyeceksiniz. Artık oturumunuz açılacak. Ve alttan Autodesk'in ürünlerinden artık faydalanma şansına sahipsiniz. Öğrenci ve öğretmen için bahsediyorum. Burada Fusion 360 için örneğin bu kısmı çalıştırdığımızda biraz önce onay aldınız. Artık bir e-postanız var. Autodesk'te kayıtlı ve sonraki aşamada şifreniz olacak. Bu işlemlerden sonra Autodesk Fusion 360 bilgisayarınıza inecek. Onu kurduğunuz zamansa geri yapacağınız bir şey yok. Bilgisayarınızda internet olduğu sürece, online olduğunuz sürece Fusion 360'ı çalıştırıp kullanabileceksiniz. Şimdi bu arada size kendi Autodesk Fusion 360'ın kullanıcı arayüzünü göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sol üstte Education lisans yazıyor. Yani eğitim amaçlı bir lisans. Burada Kutlay Akdoğan'la ilgili bir ibare görüyorsunuz. Ben ayarlarımı buradan yapıyorum. Online durumdayım şu an.
Ve yasal biçimde bunu 1 yıllık, 2 yıllık kullanabiliyorum. Aslında burada çok da kısıtlama da yok. Bu yönleri de ücretsiz bir CAD programı olması bakımından güzel. Online olmadığınızda ise arkadaşlar, şimdi onu da göstermeye çalışacağım. Şöyle bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Evet, şu an online değilim, yani internetimi kapattım. Unable to connect to internet diyor. İnternete bağlamam istiyor. OK dediğimde ise Autodesk Fusion 360'ın internete bağlamadığım sürece çalışmadığını görüyorum. Otomatikman kapandığını görüyorum. Autodesk Fusion 360 ile ilgili ilk dersimizde nasıl bir CAD programı olduğunu bahsettik. Bulut sistemiyle çalıştığından bahsettik. Öğrenci ve öğretmensek nasıl ücretsiz indirip üyelikle kurabildiğimizi gösterdik. Bir sonraki Autodesk Fusion 360 dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.